Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki hayrı konuşan çok ama hayrı işleyen az. Rivayet eden çok ama riayet eden az. Çok seviyoruz böyle. Sahabe Efendimiz öyle demiş, bu böyle olmuş, şu şöyle olmuş. Çok anlatıyoruz, çok seviyoruz değil mi? Bir gün çok eskiden bir medresenin inşaatındayız. Birisi de o zaman 2-3 defa demiş bana yıllar önce. Bak bu medresede şöyle bir şey lazım olsa beni ara bak şunu halledelim, bunu halledelim falan diye. Hatta medreseyi o zamanlar kira tutmuştuk. Gelip bir de şey yaptılar. Ya niye kira tutuyorsunuz? Alırdık biz burayı falan diye. Neyse. Tam öyle girmişiz. Hafta sonu pazar günü ustalarla birlikte. Girdik, halledemiyoruz. Bir sorun var yani. İçeride duvarı, murvarı, kliması, osu busu çözemiyoruz bir türlü yani. Çünkü elde avuçta ne varsa gitmiş. Yıllar öncenin hatırası. Ben de dedim işte o gün bugün yani artık bir arayayım. O kadar ara dedi bak hatır gönül koydu falan. Aradım. Oo dedim Mehmet kardeşim ne yapıyorsunuz? Dedim iyi vallahi böyle böyle işte. Kırdık duvarları taşları işte falan. Oo maşallah dedi ya üstadın talebesi Zübeyir abi dedi. İşte geceleri dedi tuvalet temizlermiş dedi medresede falan. Maşallah sizi tebrik ederim falan. Allah razı olsun. Bir de dedim sen böyle ara demiştin şu işler falan oldu falan. Oo dedi dur döneyim sana dedi. Sonra oğlunu arattı. O esnada yayladaymış falan. Oğlu da böyle güzel bir bahaneyle savuşturdu bizi. <laughs> Şu an müsait değilmiş, babam dönecek falan. 8 yıl oldu daha dönmedi. Görüşemedik hala. Kayıp evladım gibi arıyorum hala. Maalesef çok oluyor yani. Rivayet çok mu? Çok. Resulullah böyle demiş, sahabe böyle yapmış. Tam öyle yapmış. Yani bu bari yataklarda konuşmayalım yani. Biraz kalkalım da öyle konuşalım değil mi? Biraz bir taş taşıyalım öyle konuşalım. Belki bir nebze var, bir nebze yani. Şimdi biz niye bu hale düşüyoruz? Demek birinin eline düşmüşüz biz. Bir mafya almış bizi kullanıyor. Kim bu mafya? Nefis. Nefis diyor ki benim sözümü dinleyeceksin. Şimdi bir kaide var. Ben kimin sözünü dinlersem benim Rabbim olur. Rububiyet diye bir kavram duymuş muydunuz? Hayatını şekillendiren Rabbindir. Rububiyet hayatını şekillendirmek demektir. Terbiye etmek demektir aslı. Ama tam bir Türkçe karşılığı olamayacağı için biraz açıklamamız lazım bunu. Şimdi benim hayatıma kim yön veriyorsa, kim şekil veriyorsa, ben hayatımı neyin kriterlerine göre yaşıyorsam o benim Rabbim demektir. Yani benim iş ortağım, patronum benim hayatımın tamamına şekil veriyorsa, yediğim, içtiğim, gezdiğim o karışıyorsa benim Rabbim belli. Patron demektir. Eşim demektir, dostum demektir, kim karışıyorsa. Ama ben Allah Azze ve Celle'nin kriterleriyle hayatıma yön vermeye çalışıyorsam demek ki benim Rabbim Allah Azze ve Celle demektir. Şimdi az önceki örnekte şöyle bir cümle kullandık. Çok konuşuyoruz ama yapmıyoruz. Demek ki biz nefsin rububiyetinin eline düşmüşüz dedik. Doğru mu? Doğru. Şimdi nefsin rububiyetinin başına bir kelime eklemem lazım. Ne biliyor musunuz o kelime? Nefsin mevhum rububiyeti. Mevhum ne demek? Hayali, boş, vehim, kuruntu. Yani ortada var mı böyle bir şey? Yok. Yani birisi beni arıyor sürekli tehdit ediyor ama tehdit eden ses kaydı. Bilgisayardan Siri konuşuyor. Böyle bir adam var mı? Yok. Nefsin rububiyeti Rablığı olur mu? Olmaz. O zaman olursa nasıl olur? Mevhum olur. Yani bizi bir şey eline almış ama eline alanın eli yok. Bizi bir şey sarmış tutmuş sıkıyor ama tutanın kolu yok. Yani nefis bir rububiyet iddia ediyor ama nefis de bu rububiyeti, bu Rablığı, bu gücü, kudreti sağlayabilecek bir varlık, bir vücut söz konusu değil.
O zaman ben cidden kandırılmışım. Şimdi ben bu kandırıldığımda niye kandırılıyorum? Nefsi çok güçlü zannediyorum. Hayır, yemezsem nefsimle baş edemem, içmezsem nefsimle baş edemem. Şunlara yalakalık yapmazsam hayatım biter, nefsimle baş edemem. Bir de Üstad Hazretleri öyle diyor. Nefsine acımak diye bir tabir kullanıyor. Nefsini seven nefsine acır diyor. Acıyoruz bir de değil mi? Başıma bunlar gelirse yapamam. Ya ne olacak? En fazla bir kez can vereceksin. O da bir kez olacak. Daha sonra Allah senden razı olursa eğer bitecek bu imtihan diyarı. Nefsine acıyorsan ahiretini düşünmen lazım. Bak 10 kuruş için menfaatini düşünen ahireti bilse menfaatini düşünmeme ihtimali yok. Çünkü 10 kuruşa menfaatini düşünen 1000 kuruş her türlü düşünür. Doğru mu? Bilmiyoruz o zaman. İşin altında bilmeme yatıyor. Bilmediğimiz şeylerden birisi de şu. Nefsin kendi varlıklı bir şekilde rububiyeti yoktur. Nefsin mevhum, hayali bir rububiyeti vardır ve bunu da en iyi şehri Ramazan ortaya çıkarır. Onun gerçek maskesini düşürür ortaya ve o maske düşürmede bir hadis rivayeti var. Biz yıllardır okuruz, yıllardır doymayız, hayranız o rivayete. Ene ene, ente ente diye nefisle Allah Azze ve Celle'nin bir mukalemesi, bir konuşmasıyla ilgili bir hadis rivayeti var. Şimdi yine şey gibi olacak da burası geldi aklıma, dersi yapayım dedim. En sonunda burasının olduğunu unuttum. Bütün dersi yapmak zorunda kaldık. <laughs> Hamdolsun. Öyle bir mesele. Bal kaymak bir mesele. Buyurun okuyalım.
Bismihi Subhanehu. 29. Mektup, Ramazan Risalesi 9. Nükte. Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki:
Nefsin kendisi bile kendisine ait değil. Neden bu hal oluyor? Taviz vere vere. Abd kendini Rab zannediyor. Şimdi peki bu tavizler nasıl ortaya çıkıyor? Şöyle oluyor. İmtihan gereği Allah Azze ve Celle külli iradesini bizim cüz'i irademizin tasarrufuna bağlamıştır. Ne demek istiyoruz? Şu an gözlüğü çıkarmak istedim ya. Bunu fiili ve eylemsel olarak ben yapamam çünkü hangi kasların çalışması gerektiğini bile bilmiyorum. Bu gözlüğün çıkması için dünyanın dönmeye devam etmesi lazım, gezegenlerin dönmeye devam etmesi lazım, güneşin dönmeye devam etmesi lazım, hücrelerin beslenmesi lazım, atomlarımın dağılmaması lazım, kainat lazım. O yüzden şu eylemi yapmaya ben aslında muktedir değilim. Ben cüz'i irademle istiyorum. Allah Azze ve Celle de tamam diyor, yaratıyor. İmtihan gereği bunu sağlamış. Peki ben bir haramı da istesem yaratan Allah mı? Tabii Allah. Bak düşün, meyhanedesin, vurdun içki şişesine. Onu yaratan kim? Allah. Kimin isteğine göre yaratıyor? Senin isteğine göre. Bak olay da çok ilginç değil mi? Allah Azze ve Celle'yi neyle meşgul ediyorsun o kötü pes isteklerinle? Çok ilginç. Şimdi olay şöyle oluyor. Ben cüz'i irademle istiyorum, Allah yaratıyor. Ya bir çocuğumuz olsa şartlarda el veriyor. Allah çocuk yaratıyor. Ya şöyle bir gülsem bağ bahçe, sporcu olsam, güçlü olsam, şöyle kaslı vücudum olsa, yemek yesem. Senin her istediğini Allah vere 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 sen esas vereni unutuyorsun. Bunları biri vermiyor, ben alıyorum diyorsun. Tavizden kasıt bu.
Verilenlerin Allah'tan olduğunu unutunca, halbuki hep Allah yaratıyor. An ve an. Yani bir insanın ölmesi çok kolay. Bir şeyin noksanlığı ölümü için yeterli. Kalp olmasın, kan olmasın, damar olmasın, bir şey olmasın. Pıhtı atıyor ya. Pıhtı dediğin ne Allah aşkına? Allah'ın bir memuru yani. Pıhtı dediğin ne ki? Ama benim yaşamam için her an mucize lazım. Kainattaki bütün yaşamamı sağlayacak parametreler doğru çalışacak ki ben hala yaşayabileyim. Şimdi Allah an ve an bunu yaratıyor. Ama bu sürekli olduğundan şiddeti zuhurundan dolayı Allah'ın verdiği unutuluyor. Abd olan nefis Rab oluyor. Bu derslerin niye bu kadar önemli olduğunu anladınız mı? Biz bu dersleri almasak ne olacak? Yani ne olacağı belli değil mi yani? Biz de yaptıklarımızı kendimizden bileceğiz. Daha sonra o nefisten ne çıkıyor? Firavun çıkıyor, Firavun. Şimdi evin reisi kimdir biliyor musunuz? Çocuktur. Çocuk ne istese evde olur değil mi? Biz bir gün böyle çok sıcaktı. Bir yere gittik de. Ya yanıyoruz yani, bir ders okuyacağız, okuyamadık artık. Ateşimiz başımızdan çıkmış yani. En son dedik ya şu kapı, pencere, klima falan açın dedik de. Böyle yaptı. Yani ne demek o? Evin reisine göre. Reisi kim? Çocuk. Peki çocuk evin bu idaresini kendi güç kuvvetiyle mi kazanmış? Çocukta o zaman mevhum bir rububiyet var. Mevhum bir güç var çocukta. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Zıttını düşünelim. Çocuk geldi elinde tesbih. Ana sen sütü getir, baba şişt, git tabii şunları hallet falan. Böyle evi idare etmeye çalışıyor. Ne olur baba şöyle bir tane. Ne olur gelişine. <laughs> Gelişine bir tane yapıştırdı mı ne olur o çocuk? Yere düşer ağlar salya sümük. Hem acizliğini anlar hem de ona yardım edenlerin kıymetini anlar. Ramazan bu işte. Nefis de böyle bizim çocuk gibi ya. Takılır bir şeye, ben onu istiyorum, onu istiyorum, onu istiyorum. Nefis böyledir yani. Şimdi nefisle şeytanda bir ince fark var. Çok konuya giriyorum farkındayım ama konuşalım yani. Nefis bir şeyi gördü mü kazma gibi ister. Mesela çok affederseniz bir açıklık gördü. Bak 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 bak. Ye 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 ye. İç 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 iç. Nefis böyle kazmadır biraz. Şeytan da hilekardır. Ya bari buna bak yani, bir sonrakine zaten bakmazsın. Sen dindar bir adamsındır. Ya dostlarınla bu seferlik kırma, bir seferlik iç. Sonra yine tövbe ederiz der. Nefis böyle mal gibi ister. Şeytan da hileli hileli ister. Biri soldan gelip ister, biri sağdan gelip ister. Şimdi nefiste böyle bir şey var. O yüzden nazlar bir çocuk gibi. Ver ver ver, al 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 al. Sen bunu kestin mi mideden? Hem nefis kesilir hem de şeytanın senin içinde kullandığı en büyük askerinin gücü gitmiş olur. İşte Ramazan'da tokadı yiyor. Geç lan yerine otur diyor. Çat! Bir tane nefis yiyor mu tokadı? Yiyor. E hani senin rububiyetin vardı? Velet. Ne oldu? Aa diyor benim rububiyetim mevhummuş diyor. Yokmuş meğer diyor. Ne zaman anladı? Tokadı yiyince anladı. Allah Allah. Öyle işte Ramazan öyle. Vurur adama. Devam edelim.
Nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyetini istiyor.
Şimdi ben trafiğe geçsem, kırmızıda geçsem. Bir de dese ki ya ne yapıyorsun? Kırmızıda geçilir mi? Kardeşim ben kırmızı ışığı tanımıyorum. Demek ne demek biliyor musun? Ben kırmızı ışığı koyan devleti tanımıyorum demek. Şimdi bir insan Ramazan ayının orucunu tanımıyorsa sizce neyi tanımıyor? Ben orucu emreden merciyi, merkezi tanımıyorum demek oluyor. Neden tanımıyor? Kendi emirlerini koymak için tanımıyor. Bakın cümleye dikkat edin. Firavunane kendi rububiyetini istiyor diyor. Yani nefis seni şuna ikna etmeye çalışıyor. Ya biz Allah Azze ve Celle'nin emirlerini boş verelim. Sen benim sözümü dinle ya. Seninle biraz gülelim, biraz eğlenelim. Şimdi nefis bu cihette bir güçlenirse ne olur biliyor musun? Hazreti Musa'nın karşısındaki Firavun olan Amnofis neyse senin karşısında da nefsin tam öyle olur. O kadar güçlü ve kuvvetli olur. Şimdi demek ki bizim içimizde iki tane tohum var. Bir Musa tohumu var, bir de Amnofis'in tohumu var. Değil mi? Firavun'un tohumu var. Olay şurada. Sen sana verilen iradeyle hangisini işlettireceksin? Bak olay burada patlıyor. Dersin en ana yerine geliyoruz. Sen hangisini işlettireceksen onun meyvesini yiyeceksin. Hazreti Musa'nın tohumundan güller, sümbüller, şeftaliler, elmalar, ayvalar çıkacak. Amnofis'in tohumunu işlettirirsen de cehennem meyvesi olan zakkum ağacı çıkacak ortaya. Şimdi bu çok elzem. Hazreti Ömer'in hayatının bir sahnesini alalım şöyle. Hazreti Ömer ne kadar farklı bir vaziyetteyken ne oluyor? Hulefai Raşidin Adil Ömer oluyor. Bugün bizim neredeyse dinimizin dörtte biri Hazreti Ömer demektir ya. Çağrı Yâri Güzin efendilerimizden birisidir yani. O zaman bir soru soralım. Bir eski Ömer'e bakalım, bir yeni Ömer'e bakalım. Eski Ömer gitti, yeni Ömer mi geldi? Hayır hayır, aynı Ömer. Değişmedi bak. Ömer aynı Ömer. Değişen ne biliyor musunuz? Hazreti Ömer Efendimiz içindeki güzel tohumları keşfetti. O tohumu kulluk toprağına attı, nübüvvet suyuyla suladı, ortaya Adil Ömer çıktı. Şimdi olay ne biliyor musun? İkisinin de tohumu var bizde. Ramazan hangi tohumu beslediği ortada değil mi? Şimdi birisi demiş ki biz kuşlar gibi uçmayı öğrendik. Öyle öyle değil mi? Öğrendik kuşlar gibi. Balık gibi yüzmeyi öğrendik. Deniz altlarımız, her şeyimiz var ama insan gibi yaşamayı unuttuk. Şimdi biz çok kabiliyetlerimizi geliştiriyoruz. Ben internette izliyorum bazen. Yani gerçekten çok garip şeyler izliyorum. Yani şu kapağı vuruyor, bu kapak dönüp bunun üstüne kapanıyor. Ama buna aylarca çalışmış. Şunu şöyle atıyor, başka bir şey oluyor. Yıllarca çalışmış. Bir tane hikaye var biliyor musunuz? Bir gün adam bir tane sultanın karşısına geliyor böyle. Sultanım diyor, ben şu ipliği şu iğneden 100 metreden atıp geçiriyorum diyor. Öyle mi? At bakayım. Bir atıyor ipliği, iğnenin deliğinden 100 metreden giriyor böyle. Sultan diyor ki ooo maşallah tebrik ederim diyor. Ona 100 altın verin diyor, 100 tane de falaka diyor. Hayırdır diyor ya. 100 altın bu kabiliyetini harcadığın vakitten 100 falakada bu kadar boş bir şeye vakit harcadığından diyor. Şimdi biz çok yanlış kabiliyetlerimizi geliştiriyoruz. Uçmayı öğrendik, yüzmeyi öğrendik, kaçmayı öğrendik. Öyle değil mi ya? Bazen, şimdi ben de spor yapıyorum kısmen. O yüzden sporcu arkadaşlarım da var. Ya bazı arkadaşlarımı görüyorum, hayret ediyorum ya. Bir insan vücudunu bu kadar sevebilir mi ya? Firavun bile bu kadar sevmemiş olabilir. Yani sınırı, çizgisini çok karıştırıyoruz. Yarın bir gün birkaç yıl sonra alıp gardırop var ya toprak altında. O gardıroba koyacaksın, bir de orada temizlik işçileri var. Yılan, çıyan, böcek. Yiyecek onu ya. Abi üst göğsümü gördün mü? <laughs> Ya ben değil de şimdi.
Orada kurt girdi mi ona? Düşünsene şuradan kurt girmiş falan. Biraz yani şunları çok abartıyoruz bazen değil mi? Ya benim gece vakti 2 ya da 3 saatte bir kalkıp vücudunu besleyen arkadaşım var biliyor musun? Siz şimdi teheccüd namazı diyorsunuz. Ne teheccüdü? Sabah namazına ikna edemedim. Cuma'ya ikna edemedik, bir oradan başlasak. Kullanılan iradeyi görüyor musun? Ama kendisine ilk lazım olan yere kullanılmıyor bu irade. Yani bizde çok kabiliyet var ama yanlış tohumları suluyoruz. Hangi tohumları sulamamız lazım? Cömertlik tohumunu sula. Adalet tohumunu sula. Kulluk tohumunu sula. Şefkat tohumunu sula. Fedakarlık tohumunu sula. Hamiyet tohumunu sula. Sahabe efendilerimizde hangi ahlaklar var? Sen onun tohumunu buldun mu? Başla onu sulamaya. Yani biz çok gereksiz kabiliyetlerimizi açmışken asıl bize sonsuz hayatta lazım olacak kabiliyetlerimiz ölüyor. Ne oluyor biliyor musunuz? İçeride amnofis büyüyor. Hazreti Musa güçsüz kalıyor içeride. Yanlış tohumları suluyoruz, yanlış. İşte tam bu firavunluk yolunda ilerlerken Allah Azze ve Celle bize bir yardımcı gönderiyor. Acizliğini hatırla diye. Kimi gönderiyor? İşte şehri Ramazan'ı gönderiyor. O acizliği anladığında istesen de istemesen de senin hayır namına olan kabiliyetlerin, tohumların sulanmış oluyor. Eğer şu orucu da böyle klasik bir cümlemiz var ya, ya benim canım şimdi istemiyor. İstemeyen can mı? Yok. Ne istemeyen? Nefis. Adam nefsine ne diyor? Canım diyor ya. Nefse canım denir mi ya? Canım, cicim, çiçeğim, böceğim. Böyle nefis mi sevilir ya? Seni cehenneme götürecek nefse canım diyorsun ya. Ya bak biz Allah'ın emirlerine uymamız lazım. Benim şu an canım istemiyor ya. Canım dediği nefis nefis. Nefsin mevhum rububiyetini anladınız mı? Kendisini övdürüyor, övdürüyor. Bana canım de, bana çiçeğim de, bana böceğim de. Allah Allah. Çok ilginç bir haldeyiz yani. Allah yardımcımız olsun. Ama o can çıkar, güvenmeyelim. Can çıkar, gardıroba götürürüz. Kurtlar, yılanlar, çıyanlar, böcekler. Düşsene ya. Abi bir six pack yapmışım şuralarda falan. Üstünde böcek geziyor sonra. Garip değil mi yani? Yo yapalım yani. İşi olan yapsın, gücü olan yapsın. Ben tapmayalım diyorum. Benim derdim orası. Bunların yeri var, sınırı var. Sporda yap, dünyayı da yap. En güzelini yap. Allah dünyanın en güzelini Müslümanlara versin. Ama önce Allah'ı versin. Önce Allah'ın rızasını versin. Önce nefsin elinden, şu mevhum rububiyetin elinden kurtarsın. Sırası var bu işlerin. Sırası. Yoksa şey demek değil yani. Müslüman dünyadan elini eteğini çeksin. Diğer çok dersini yaptık bunun. Bu demek değil yani. O yüzden bütün derslerle birlikte dinlenmeli bu işler. Buyurun devam edelim.
Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır.
Beslenen ne var? Damar var, damar. Devam.
Fakat açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar.
Beslendiği mide damarını kırıyor. Evet.
Aczini, zaafını, fakrını gösterir. Abd olduğunu bildirir.
Burada eğer açlığa musibet diyecek olursak musibetler nasihatlardan daha çok iş görüyor. Çünkü hissettiriyor. Buyurun. İşte burası var ya burası. Burası muazzam bir yer ya. Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki, Allah Azze ve Celle nefse soruyor. Ben neyim? Sen nesin? Nefis demiş ki ben benim, sen sensin. Yani bu ne oluyor? Benim kanunlarım benimdir. Senin kanunların sanadır.
Yani haşa nefis kendisini ilah gibi görüyor. Şimdi anladınız mı? Nefsin mevhum rububiyeti. Bakın devamında ne oluyor? Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Allah Allah. Ne yapmış? Cehennemin azabını düşünün yani. Cehennem Urfa kebap sofrası değil. Sadece böyle ateş yok. Zemheri var, zemherinin de ateşi var. Soğuğun ateşi var. Ne azaplar var, ne çeşitler var. Nefis şimdi uslanır diyor insan değil mi? Bakalım uslanacak mı? Yine demiş. Ene ene, ente ente. Geri adım atmış mı nefis? Atmamış. Diyor ki ben benim, sen sensin. Yani senin kuralların, kanunların sanadır. Ey Allah'ım, nefis öyle diyor. Benim kanunlarım, kurallarım banadır. Ene ene, ente ente. Sen senin, ben benim. Karışma benim işime diyor. Ya cehennem görüyor, uslanmıyor ya. Hangi nevi azabı vermiş, enaniyetten vazgeçmemiş. Ya olaya bakar mısınız? Bak nefsi tattırmadığı bir azap yok. Nefsin gözü çok kara bak, çok kara. Bir anlık lezzet için sonsuz cehenneme girecek kadar gözü kara. Böyle bir nefisten bahsediyoruz. O cehennemin ne azaplarını göstermiş, geri adım atmamış. Ne diyor? Ene ene, ente ente. Ben benim, sen sensin, benim kanunlarıma karışma diyor aşağı. Sonra açlık ile azap vermiş, yani aç bırakmış. Bakın Ramazan'ı anlatıyor. Yine sormuş. Men ene ve ma ente. Ben kimim? Sen kimsin? Allah Azze ve Celle soruyor nefse. Ne yaptıktan sonra soruyor? Aç bıraktıktan sonra. Nefis demiş. Ente Rabbi Rahim ve ene abdükel aciz. Sen benim Rahim Rabbimsin. Ben de aciz kulunum. Ya olaya bakar mısınız ya? Envai çeşit azabı yaşayan nefis buralardan uslanmıyor. Açlığı tadınca yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim diyor. Lütfen dikkat edin. Nefsinize bir şeyler öğretmek istiyor musunuz zaman zaman? İstiyorsunuz değil mi? O zaman şu kuralı bilmek zorundasın. Nefsin bir şeyi tam bilmesi yaşamasıyla olur, öğrenmesiyle olmaz. Nefsine bir şey bildirmek istiyor musun? Mesela teheccüdü bildirmek istiyor musun? Ne yapman lazım? Yaşatman lazım. Ve nefis bu hadisede, rububiyet meselesinde cümlelerle, kelimelerle, hatta cehennem azaplarıyla bile anlamadı. Yaşayınca, açlığı ve acizliği görünce anladı. Derler ki yılan sokan uyur da aç olan uyuyamamış derler. İşte nefse diğer azapları tattırdığında rahatında yine sıkıntı yok. Ama aç kaldığında Allah Allah ne yapıyor? Asıl acizliğini orada yakalıyor. Bakın açlık öyle büyük bir imtihan ki şer'an ölecek seviyede aç kalan bir insanın ölmeyecek seviyede bir yerden bir ekmek çalması bile caiz kılınmış, biliyor musunuz? Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bu nefsin tek uslanacağı yer var. O da şehri Ramazan'dır. Başka yer yok. Buyurun devam edelim.
İtizar.
Şu ikinci kısım 40 dakikada süratle yazılmasından ben ve müsvedde yazan katip ikimiz de hasta olduğumuzdan
Allah Allah. Bu yaptığımız 9 ders 40 dakikada yazılıyor ve ikisi de hasta Üstad Hazretleri talebesi. Evet.
elbette içinde müşevveşiyet ve kusur bulunacaktır. Nazar-ı müsamaha ile bakmalarını ihvanlarımızdan bekleriz. Münasip gördüklerini tashih edebilirler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.